Patron çalışanının kafasına saksı fırlatmış. Açıklama olarak da yaprakları masaya atmak isterken köküyle birlikte geldi öğretmenim demiş. Ben görüntülere baktım. Çok yaprak fırlatma gibi değil de Mortal Kombat fatalitesi çekmiş gibi. Aslında hedef konusunda bayağı yetenekli. Böyle şeyler yapacağına olimpiyatlarda eli cebinde saksı fırlatsa alır yürür. Volkan Demirel şimdiki topçular sosyal medyadan çok etkileniyor. Eskiden bizi tesise dövmeye geliyorlardı demiş. Eskiden ne güzel öfke göstermek için mekan basılırdı, kapısında beklenirdi, sloganlar atılırdı. Şimdi herkesin elinde bir telefon, mimik oynamadı, minik oynamadı. Türkiye ayda ortalama dört yüz elli beş saat konuşma süresiyle Avrupa'nın en çok telefonla konuşan ülkesiymiş. Telefon dinlemesi yapan memurlarımıza kolaylıklar diliyoruz ve sıradaki haberimize geçiyoruz. İspanya'da bir turist yemek yediği sırada mayonez bittiğini öğrenince restoranı ateşe vermiş. Abi ya büyük mayonez bağımlısı bulamayınca ortalığı ateşe veriyor ya da Trabzonlu genel olarak öfkeli. dört Eylül Perşembe İzmir Rene Lokal'de gösterim var. Biletler biletini al sitesinde. Gereksiz gündemin sonuna geldik.